1 kilo siyah ineğin sütü 1,5 TL ve 1 kilo beyaz ineğin sütü 2 TL olduğuna göre çiftlikteki ineklerin toplam sayısı en az kaç olabilir? Şimdi bir çiftlikte siyah ve beyaz renkte inekler vardır. Siyah ineklerin her biri günlük 3 litre, beyaz ineklerin her biri günlük 2 litre süt vermektedir diyor. Şimdi siyah ineklerimiz ve beyaz ineklerimiz var. Bunlar günlük 3 litre, beyazlar 2 litre. Siyah ineklerin sayısına x tane diyelim. Beyaz ineklerin sayısına da y tane de beyaz ineğimiz olsun. Bu çiftlikte hiç süt yokken inekler süt vermeye başladıktan bir ay sonra sütlerin tamamı 10.500 TL'ye satılıyor. Şimdi 30 gün sonra siyah inekler 3 çarpı x'ten günde 3x, 30 gün sonunda 90x litre bana ne verecek? Süt verecek. Y tane beyaz ineğimiz var. 2 ile y'yi çarptım. 2y 30 gün sonra ne olacak? Bunlar da bize 60y kadar süt verecek. Şimdi bunların fiyatlarını bir hesaplayalım. Siyah ineğin sütü 1,5 TL'ymiş. 90x çarpı 1,5 TL yaparsam buradan 135x TL neyimiz gelecek? Paramız gelecek. 60y çarpı 2 yaptığımda da buradan da 120y kadar para kazanmış olacağız. Şimdi bunların toplamına bakalım. 135x artı 120y eşittir 10.500. Tabi sadeleştirme yapacağız. Sadeleştirelim. Hepsini 15'e bölelim. Buradan 9x artı 8y eşittir ne gelecek? 700 gelecek. Şimdi çiftlikteki inek sayısı, toplam sayısı en az kaç olabilir diyor. O zaman buradan baktığımızda x'e en fazla vermemiz gerekiyor. X'e en fazla verdiğimizde x en fazla 76 oluyor. 9 çarpı 76 artı 8y eşittir 700. Buradan da 684 artı 8y eşittir 700. 8y eşittir 16'dan y de 2 çıkacak. Buradan da topladığımızda 76'yı 2 ile topladığımızda 78 tane ineğimiz olacak. Yani katsayısı büyük olana ne vermemiz lazım? En fazla vermemiz lazım inek sayısının en az çıkabilmesi için.